Niye? Kalktım kalktım. Bu ne?
Ben böceğim.
Rahmetli oldu.
Oh, sonunda çıktık. Ya ben çıktım lan. Düştüm. Düştüm lan düştüm. Lan. Oh be, otuz sekiz katlı ev mi olur amına? Neyse şu robotumu uyandırayım. Tık.
Ne oluyor lan?
Günaydın.
Ne oluyor lan?
Günaydın.
La G K T R bak ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun?
Allah, ne yapıyorsun sen?
<laughs> Sana ne lan? Bak koca tüfeğimi çıkartır ikinizi de ezerim ha.
Allah Allah.
Ya gidin lan.
Evet, askeri üssü teröristler bastı. Askeri üste tam olarak yirmi altı kilometre uzağında şehrin. Gördüğünüz gibi. Lan kameradan attı amına. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, bu yine mal yeşilli adam yaptı. Gördüğünüz gibi.
McGonagall yaptı.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi e, burada askeri üstünlükler bombaları var.
McGonagall yaptı.
Burada kalemiz var.
Harry Potter'daki McGonagall biliyorum ama adı öyle. Ben ne yapacağım koyayım?
Evet. Askerlerimiz evet savaşıyor. Yeşilliler, mavililer ve sarılı askerler teröristler gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi uyduyu vurmaya başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Ha ha, şunu düşürelim hadi.
Yap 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 yap.
Sinyal alınamıyor.
Sinyal sinyal.
Sinyal, sinyal gidiyor. Sinyal, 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 sinyal. No sinyal, no sinyal, no sinyal.
Error, error, error.
Hayır! Olamaz. Uyduyu patlattılar.
Uydu gidiyor. Allah kahretsin. Uyduyu patlattılar. Telsizden geldiler. Teröristler gelmiş.
Olamaz. Olamaz.
Teröristler gelmiş beyler.
Ah.
Televizyonu açalım bir. Belki yalan haberdir. Şöyle oturdum. Ananı düştüm.
O ben oturdum.
Neyse.
La bu değil.
Açılıyor. Bakalım lan.